Mısın?
Yok daha değil. Ayar yap.
Şu an değilsin değil mi? Ona göre bir şey diyeceğim.
Şu an başladı. Ne diyeceksin söyle.
Tamam siktir et boş ver.
Neyle ilgili?
Boş ver anladın sen. Luka. Luka Luka. Ulan çıkmıyor. Ha, gerçi ben sana aboneydim ya. Şurada yandan bakayım hemen. Oğlum ne oluyor ki de bir şey patlatıyorlar. Biri mi evleniyor amına koyayım?
Ha kanka.
MertCan. Hop tıkladım. Bak yine elli altıncı saniyede gösteriyor Mert canlının.
Ha, ben de tıklıyorum.
Evet, girdim.
Kanka bir benim yayına baksanıza ya YouTube'dan. Sizde de donuk mu yayın?
Hala devam ediyor.
İsim ne kanka?
Bende akıyor yayın.
İsim.
E, Furkan'la bende niye etmiyor?
Şöyle yazdım abi. Anasını satayım dur.
Ha tamam, bende de donmuş. Şu an biz hobideyiz.
Ha bak diyorum sana hala diyorum bende donmamış. S- Böyle seçim ekranında elli altıncı saniyede donmuş yayının.
He anladım.
Tamam evet.
Atayım mı fotoğrafını?
Ben de yayın donmuş deyince hiç yayın yok sandım abi, o yüzden.
Tamam anladım anladım.
Hayır oğlum Mert oynuyor ama
Dur dur.
Tamam tamam.
donmuş.
Link atsaydım keşke.
Çözdük abi, çözdük. Tamam, donmuş.
Kafanı sik- Bir saattir millet böyle izliyor amına.
Yemin et.
<laughs>
<laughs>